Aa, hanımım. Ya lütfen. Ya doktor size yasakladı. Dokunacak size. Lütfen hanımım, lütfen.
Ya Nadire bir kaşık yedim. Ama vallahi çok güzel olmuş. Tadı damağımda kaldı. Ellerinize sağlık. Hanginiz yaptınız? Ayşe sen mi yaptın yoksa?
Ayşe ablam değil, Ceylan ablam yaptı.
Hı. Kaldırın şunları şuradan Nadire. Şimdi Sema ortalığı ververeye vermesin. Zaten tadı da bir tuhaf olmuş.
Ya hiç bana öyle bakma teyze. Bu sefer ağzımı bile açmadım. Gördün. Ben zaten bundan sonra konuşmamak için Ceylan ablam gibi günlük tutacağım.
Ay Allah'ım ya, tövbe yarabbim. Tövbe yarabbim tövbe. Kapat şunu.
İyi.
Demek o yılan günlük tutuyormuş ha? Senin ne işin var burada?
Sen neyin peşindesin Sema? Hı? Yüzünden belli oluyor. Ne işler karıştırıyorsun yine?
Kuma günlük tutuyormuş. Bunu alacaktım. Ama hala çıkmıyor odadan.